Çocukluğum çıraklıkta geçti, kirpas içinde. Gençliğim korsan yürüyüşlerde, mitinglerde. Hapse erken düştüm, copla erken tanıştım. Küçük voltalardan bıktım usandım. Şimdi uçsuz bucaksız ovalarda, adımlarını saymadan, geriye dönüp bakmadan, usanmadan, bıkmadan, deli taylar gibi koşmak istiyorum. Ve görüyorsun ki aşkı beceremiyorum. Beni kendi halime bırak yavrucuğum. Ben yolumu nasıl olsa bulurum. Upuzun çayırlarda yalın ayak koşmak istiyorum. Saçlarım rüzgara konup, yüzüm dağlara dönük. Göğsümün çeperini ölümle sınayan esaret ve yüreğimi yararcasına zorlayan cesaret. Kıyasıya vuruşsun istiyorum. Koşmak, koşmak istiyorum sevgilim. Dönemezsem affet. Firari gecelerin uzmanı olmuşum. Bütün istasyonlarda afişim durur. Beni bir çocuk bile bulur. Dokunma bana, çıldırırsın. Dokunma bana, ellerin tutuşur.
Dokunma bana, ellerin tutuşur, yanarsın. Dokunma bana, saçların tutuşur, çıldırırsın. Dokunma bana, ellerin tutuşur, yanarsın. Dokunma bana, saçların tutuşur.
Koşmak istiyorum. Eksozların, molazların, yağmaların kıyısından. Onca insafsızlıkların, onca haksızlıkların, manzarasızlıkların, parasızlıkların, Allahsızlıkların kıyısından, kimseye ve hiçbir şeye dermeden, ciğerlerimi yok edercesine koşmak istiyorum.
Koşmak istiyorum, şiirimin ve yumruğumun namusuyla, kavgaya karışmadan, tutuklanmadan ve küfür etmeden, kafamı kırarcasına koşmak istiyorum. Avucunu son bir defa ağlamadan tutmak istiyorum. Gözlerim yüzüne küskün, sazım sevgine suskun. Saati ayrılığa kurmuşum, olmaz teslimiyet. Ziyan aklımı senle bozmuşum. İçerim felaket, kurşunlara geleyim istiyorum. Ölmek, ölmek istiyorum sevgilim. Sağ kalırsam affet. Firari acıların uzmanı olmuşum. Bütün telsizlerde adım okunur. Beni bir korkak bile vurur. Dokunma bana, fişlenirsin. Dokunma bana, sen de yanarsın. Dokunma bana, yanarsın.